Selam arkadaşlar. Bugünkü gezi rotamız Şile Saklıgöl. Şile Saklıgöl yaklaşık İstanbul'a bir buçuk saat mesafesi olan bir yerdir. Manzarasıyla, doğasıyla kendini aşık edebilecek yerlerden bir tanesi. Ormanda, gölün kenarında yürüyüş yapmak istiyorsanızsa buranın tek adresi Şile Saklıgöl. Kuşların sesi, efsane bir yer. Arkadaşlar, YouTube kanalımda abone olup beğenmeyi de unutmuyoruz. Bu videoları hepsi sizin için çekiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkürler. Videoyu izlemeye devam edin.